Hatay'ın Defne ilçesinde evlilik teklifi esnasında atılan havai fişeklerin neden olduğu yangın büyümeden kontrol altına alındı.
Yukarıyı da halletsinler, tamam mı? Yukarıda bak. Bir kişi çıkıyor orada.
Yangın Defne ilçesi Döver mahallesinde yaşandı.
Yukarıyı da halletsinler, tamam mı? Yukarıda bak. Bir kişi çıkıyor orada.
Evlilik teklifi kutlamasına atılan havai fişekler ağaçlık alana düştü. Kısa sürede alevlerin yükseldiği ağaçlık alanda çıkan yangını gören vatandaşların durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirmesi üzerine olay yerine Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri ve Orman Genel Müdürlüğü ekipleri sevk edildi.
İtfaiye geliyor ya.
Ekiplerin hızlı müdahalesiyle yangın büyümeden kontrol altına alındı.